Merhaba Tom. Parkta piknik yapmak için bir şeyler mi hazırlıyorsun?
Ha.
Harika bir fikir. Amber, her şey yolunda mı?
Ha.
Olamaz. Sanki onlar
Ha.
yardıma ihtiyaçları var.
Mm-hmm.
Tom, yapabileceğin bir şey var mı?
Mono.
Vay canına, bir helikopter pervanesi. Bu sefer gerçekten kendini aştın Tom. Acele edin şimdi. Walter, Ben ve Jerry'nin size ihtiyacı var. Şu karmaşaya bakın. İyi ki siz ikiniz buraya hızlıca gelmişsiniz. Walter, Ben, Jerry. İyi misiniz? Jerry'nin tekeri sıkışmış. Tom, yardım etmelisin. Vay canına Tom, icadın muhteşem.
Mm. Mm-hmm. Hey.
Sen gerçek bir kahramansın. Aferin sana Tom. Ama görünüşe bakılırsa arkadaşlarının hala sana ihtiyacı var. Amber, Tom'u bıraksan da pervaneyle çalışsa daha iyi olmaz mı? Dikkatli ol. İyi iş çıkardın Amber. Eminim Jerry hemen daha iyi olacaktır.
Durun, bu yanlış yön. Olamaz Ben. Burası olmak istediğin yerin yanından bile geçmiyor. Amber, belki de pervaneyi Tom'un kontrolüne bıraksan daha iyi o. Pervane bozuldu. Dikkat edin. Bunu durduramaz mısın Tom? Hasta mısın Amber? Soğuk mu aldın? Senin de mi hastanede muayene olman gerekiyor? Bahar alerjin mi var? Olamaz. Hapşırmalar pervanenin bozulmasına sebep oldu. Pervaneyi nasıl yakalayacağız? Vay canına. Pervaneyi ağ fırlatıcıyla yakalayabilir misin sence? Bu yakındı.
Yay!
Evet, yakaladın.
Motto.
Çok sinirlenmemelisin Tom. Unutma, Amber sadece yardım etmeye çalışıyordu. Herkesin ihtiyacı olan her şey sende var. Öyle değil mi Tom? Walter'ın hastaneye gitmesine yardım etseniz iyi olur. Ve Ben'in de.
Ha ha!
Daha iyi hissediyor musunuz çocuklar?
Heyo. Ha ha!
Bir kez daha günü kurtardığın için Tom'a teşekkürler. Ve sana da tüm yardımların için teşekkürler Amber. Belki de bir dahaki sefere alerjin tuttuğunda işi kahramana bırakmalısın.